Avukatımın uyarısı üzerine susmak zorunda kaldım. Susmanın bana faydası olmadığını ve gerçeklerin gün yüzüne çıkmasının zamanının geldiğini düşünmekteyim.
Bu sözlerin sahibi ETO iddialarından tutuklu Erol Ölmez. Ölmez dün mahkemeye 14 sayfalık dilekçe verdi. Ölmez askerdeyken Çerkez Ali isimli bir kamu görevlisiyle tanıştığını ve o andan itibaren hayatının tamamen değiştiğini öne sürüyor. Ölmez, yasa dışı Ergenekon yapılanmasında görev aldığını anlatıyor. Ölmez, Ergenekon'un üst yapılanmasında 11 kişilik konseyin olduğunu iddia ediyor. Ölmez, 2008 yılında Ankara'da bir milletvekili ve Çerkez Ali'nin de bulunduğu bir toplantıya katılmış. Toplantının konusu Büyük Birlik Partisi eski Genel Başkanı merhum Muhsin Yazıcıoğlu'na suikast yapılması.
Bunun karşılığında 10 milyon dolar para verilecekti. Büyük Birlik Partisi liderine yapılan aslında sabotajdır. Muhsin Yazıcıoğlu'nun susturulmasını isteyen kişi şu an bir siyasi partide siyasi kimliğe sahip olan aynı zamanda milletvekilidir.
Dilekçede yer alan bir bilgi, Ölmez'in dinlemeye takılan telefon konuşmasıyla örtüşüyor. Dinlemeye takılan konuşmada hattın bir ucunda Ölmez var, diğerinde Kuvayi Milliye Derneği'nden Kahraman Şahin. İkili İsmail Ağa cemaatine sızmaktan söz ediyordu.
Biz de mollaların arasına takıldık, girdik işte, ne yapalım. Soktunuz bizi o taraf çarşambaya.
Hayırlısı olsun kardeşim, görevini tam yerine getir.
Görevi getiriyoruz. Ne var ne yok, ne yapıyorsun?
Kartal'dayım, işim var öyle. Görülmüyorsun hiç.
Yarın karargaha geliyorum. Ne yapıyorsun, oruçlu musun?
Yok değilim.
Yok, ben tutarım. Ben hoca adamım biliyorsun. Sakal bıraktım. Molla oldum ben de.
İmam Hüseyin de bıraktı. Yarın geldiğinde görüşürüz.
Ölmez mahkemeye verdiği dilekçede kılıktan kılığa girdiğini itiraf ediyor.
Vicdan azabının bana vermiş olduğu rahatsızlıktan dolayı konuşmanın zamanının geldiği kanaatindeyim. Görevim icabı birçok kılığa girdim.
Ölmez, kendisine Ergenekon'da görev veren Çerkez Ali'nin onu cezaevinden çıkaracağını söylüyor. Ve yeter ki çark artık tersine dönsün, dışarıdakiler bizi çıkarmanın savaşını veriyor diyor.
Ergenekon sanığı emekli.